Herkese hayırlı günler. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma, köyüme, evime hoş geldiniz değerli takipçilerim. Canlarım benim, nasılsınız? Bizi sorarsanız şükürler olsun Rabbimize diyelim. İyi diyelim, iyi düşünelim, iyi olalım. Sevgili takipçilerim, şimdi biz nereye geldik? Abdullah amcanın evine yaprak toplamaya geldik. Böyle hayatında da böyle güzel çiçekleri görünce, bu şekilde güzel bir manzara görünce sizlere vlog başlatmadan tabii ki olmaz sevgili takipçilerim. Annemlerin oradaki yaprakları bitirdik. Şimdi <clears throat> Abdullah emmi'nin yapraklarını toplamaya geldik. Az da olsa kız kardeşim için. Şöyle çiçeklerin güzelliğini gördünüz mü sevgili takipçilerim? Şöyle gördünüz mü? Bakın şöyle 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 şöyle. Çiçeklerin güzelliğine bakın. Meyve ağaçları. Şöyle yaşlı karı koca bağısıyla bahçesiyle uğraşarak zaman ve vakit geçiriyorlar değerli takipçilerim. İki oğlu var Danimarka'da, bir kızı var İstanbul'da. Şöyle cime. Güzeller güzeller. Ceviz ağacının da büyüklüğüne bakın. Nasıl büyük bir ceviz ağacı vermiş Rabbim.
İyi çok olur bunun. Bunun olmaz da soğanı. Soğanlarım çok soğan olur. Gel hep böyle ortalar götür. En iyilerinden. İyileri var içinde.
Mescidimiz var ya orada.
He.
Mescidin bahçesine ekmeği.
Kurban olayım.
Evimiz yok.
He. Mescidin çekmedi. Ana da pek sever de çekemiyor. Nasıl olmuş çiçek baktı.
Nasıl iyi. Patates çiçekleri bunlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Güllerini hep sıra oldu yağmurda.
Patates çiçekleri yağmuruna çok güzel olmuş. Burada haşhaş çiçeği var.
Yağmur hayat iyi oldu. Hayat iyi olduğundan gösteriyor.
Hmm.
Evet çok olurdu da göstermez. Bu da mavi açar.
Şöyle bir çekelim hadi gel.
Bir açar şu pembe, bu mavi. Bu da daha güzel açar. Demiş köylerden istedim. Bu da sağsı kaydı. Ah kızım böyle dağıldı.
Bakın. Çiçeklerine, güllerine.
Yaprağı yok. Olmaz. Hemen dikiyor, hemen yiyor.
Çiçekleri çiçek.
Çiçeklerin içinde Safiye Sultan.
Vallahi çiçekleri çiçek naneleri.
Bak, bakınca köydeki insanlar da yaşlı bile olsa arkadaşlar düzenine, çiçeğine bakıyor, gördünüz.
Evet. Tavuğu cücüğü yok. Domateslerinden iyi olmuş ama.
Hep ağaç. Hep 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 hep.
İyi olmuş bu tavuğu şeyler. Biberler var zaman bizim.
Onların
Yaprağı yok ya. Bizim yaprak yok.
Azdan evvel getirdim ki kili de oluyor.
Hep ceviz ağacı. Hep ceviz ağacı.
He.
Ne annem? Hep ceviz ağacı. He.
Şöyle kalkar,
Aynen, ben bahçesine.
Şu sarı gülün güzelliğine bak.
Annemin evini de bundan tutturamaz, büyütemez.
Anneminkiler hep tavuk yemiş.
<laughs> Diyorum işte.
Aynen, hep tavuk yemiş anneminki.
Büyütemez. Tavuklar var ya, üç tavuk bir. Şey olur. Hayır. Allah'ım hep kötü olur. Niye? Allah
Eriklerine bakın arkadaşlar. Yaprak yerine erik.
çiçeklerim hep kolay.
Nasıl erik var. Bir tane de koparalım hadi birlikte. Hı. Hep sarımsak, patates. Hepsi var. Nanesi. Hep nane ekmiş. Ayşe nene maşallah maşallah. Hadi bin kere maşallah diyelim bahçenin güzelliğine, çiçeklerine. Bademe bakın. Bademler de yaprak gibi aynı.
Çekme abla.
Ya ablam seni çekmiyor. Şöyle kendimi de şöyle çekeyim de. Böyle bahçeye yaprak toplamaya diye hem de ziyarete hem de gezmeye geldik. Şöyle gördüğünüz gibi kendim de böyle çiçeklerin içinde kayboldum. Koyun güzelliği. İyi ki de köye gelmişsin. Seni çekmiyorum.
Ayna koyayım da kaybın etsin kızlar, gelinler.
Gerek yok Ayşe nene, gideceğiz zaten.
Ayşem, şey atmam.
Gerçek gidelim.
Çay koyayım mı kay?
Yo.
Allah, niye yok?
Vallahi koyma.
Allah. İçersiniz diye. Ha, yıkılıyor, bahçeden çık gayrı.
Zeynep'e bak, annenin evine geldim. Bağını, bahçeni çekmeye geldim.
O da pek meraklı senin gibi.
Vallahi. Şöyle.
Maşallah bu çok bileziğin var. Güle güle kullan, takın.
<laughs> Şöyle çekeyim hayatın güzelliğini.
Ha.
Vallahi.
Çek çek anneciğim. Canın sağ olsun.
Şöyle. Hı? Dayımın evi arkadaşlar. Yapılıyor. Gördüğünüz gibi tadilatta. Şöyle.
Beton atılıyor. İstediği gibi bir ev yaptırır inşallah. Kendine yaşayacak, mutlu olacak, huzurlu olacak bir ev olur. Dedemden ve ebemden kalan mirası. Dayım evini görmek istiyormuş. Ee, yüklemiş olduğum videolarda da evini izliyormuş. Hüsüsü dayım için bu videoyu çekiyorum. Şöyle beton atılmış balkonuna. L şeklinde balkon çıkılmış buraya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel ve hoş olmuş. Dayım e, güzel yaptırırsa ben de dayımdan böyle plan proje çizer. Ben de kendime ev başlatırım inşallah. Dayımla da komşu oluruz diye düşünüyorum. Şöyle cime. Gördüğünüz gibi. L şeklinde balkon böyle dönmüş arkadaşlar. Şöyle üstünün çatısı kalmış, beton atımı kalmış. Şöyle tuğlaları. Buradaki ahır yıkılmış. Şöyle cime meydana çıkmış. Şuraya güzel bir garaj yapılmış. Daha çok çok işi var buranın arkadaşlar. Çok çok çok. İnşaatı bittikten sonra da görmek gerekiyor. Nasıl olduğuna bakmak gerekiyor. Öncesi ve sonrası yapalım. Yazın geldiğimizde de. Ama benim hayalimdeki yaptıracağım ev böyle değil. Benimki daha farklı bir ev olacak. Dayıma komşu olacağım, halama komşu olacağım. Nohut ve ot artı. Gördüğünüz gibi. Nohut arkadaşlar şu. Yanında da binlerce ot var. Yanında sirken var arkadaşlar. Şimdi biz annem kız kardeşimle yalancı ıspanak yani tarla sirkeni toplayacak. İnternete girip araştırdığınızda yalancı ıspanak olarak çıkıyor bu sirken arkadaşlar. Çok faydalı, vitamin dolu. Şöyle cime. Burada sizler ne diyorsunuz bilmiyorum. Bu bizim böyle hayatımızda, bahçemizde her yerde var. Gördüğünüz gibi biz köy insanları her şeyi böyle değerlendiririk. Şöyle arkadaşlar. Bunun kavurması ve cacığı çok lezzetli olur.
Ucunu al abla ucunu. Ucunu al.
Ben otunu hep alıyorum anne. Hem de şey e, nohudumuzun otu gitsin. Arkadaşlar annem diyor ki gel buranın otunu alalım. Buranın otu alınır mı ya? Aman. Çok ot var burada.
Baban olsaydı biz alırdık babam. Bunlar olmasa.
Aman. Ben nohut sevmem ki de otunu alayım. Çiğ nohudu da zaten ben yemem.
Bu otunu sen
Ben gelene kadar kar taşır o.
Tartışmaz bu.
Nasıl yarın iyi olacak bunlar yağmur yağdı ya.
Bakın. Safi Sultan. Hadi bir topla. Bir ot topla bakayım.
Kokmayan yer çamuru toplama. Şeyin basar delmem.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Mine mutlu toplayayım. Mine pek sever bunu topluyor. Mine derler asır anne toplasa. Seni Yasemin oradan topladıydı.
Koyda boş durmak mümkün değil. Boş durup da oturamazsınız koyda.
Hiç çok, öteleri çok.
İç çok. Aç çok.
Ha şuna bakın beni götürmüyor. Hadi. Hı. El ayağı yarılıyor yarılıyor işte olur.
Şöyle.
Biraz kar taşmış. Hatta beni evvelden toplamadı ki. Evvelden dedim mini boz yürürken çok nohutta diye.
Koyda boş durulmuyor arkadaşlar. Şimdi de gördüğünüz gibi şu has sirkenler var ya, bundan toplayıp yumurtayla kavuracak. Bu has sirkeni sizler biliyor musunuz bilmiyorum ama biz şimdi annem, kız kardeşim bu sirkenden toplayıp haşlayacak. Ben Çorlu'ya da götüreceğim. Kız kardeşim Aksaray'a götürecek. Çok vitamin dolu bu. Şöyle. Köyde boş durmak yok. Boşa çalışmak da yok. Hep doğal ve organik besin bunlar. Şunlardan nohut.
Nohutlar görmem ama.
Nohutların da otu alınacak. Beni bekliyor Safiş'le. Öyle işte.
Elim bahçesi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Safiş'imle biz yürüyüşe çıktık şöyle. Sivriler de çıkmış arkadaşlar. Gülden ablanın evini de çekeyim şöyle. Annemle mantar aramaya çıktık sözde ama bulamadık. Annemin eski komşusu. Komşusunun kızı. Hem de akrabasının değil mi anne?
He.
Hem de akrabası olur. Kendisi Fransa'da. Şöyle.
Ekmişim.
Yol boyu gidiyor işte.
Her şey ekmiş.
Bir mantar mı baksak tabii şöyle. Anne hangi ağaçlar bizim burada gı? Şurada bizim ağaçlar var arkadaşlar.
Orada var, orada var. Bak git git var. Burada kümes yaptırdı.
Hı?
Kümes yaptı, tavuk var.
Hülya şeklinde yaptırmış da. Hülya şeklinde yaptırmış. Bizim oralardaki evler gibi yaptırmış da. Biz buralardaki evlerin çok değeri olmuyor ya.
Yani şimdi ben de oturuyorum.
Aynen.
Daha da ekmek, daha da
Ben olsam gitmezdim. Evimi barkımı bırakıp da. Fasulye ekmişler oraya da.
Burada paklet.
Hmm.
Şuru komşu tohumu. Ne paklet? Aleyküm selam.
Ama Almanya'da falan olup da burada ev yaptıranların işi zor ya.
Bayağı ama bunlar çok duruyor.
Hmm.
Bayağı duruyor burada bunlar. He. Hı, bayağı.
Ay, her tarafı aç, tarafı. Çarşıda hiç böyle bir şey yok.
Burada şey beş dakikada kaldı bunlar. Buradan gidiyorlar baban ilaçlar gidiyorlar.
Kim?
Ne kas?
Hmm.
Hadi gidiyor.
Gelmedi mi bu geçen sene yazın Mehtap?
Gelme. Boş duruyor bunlar.
Onun da var bak. Kırmızı tut.
Bak değil diyor.
He.
Hmm.
Burası bizim mahallemiz işte arkadaşlar şöyle.
Hava gidiyor var.
Akşam yürüyüşü. Akşam gezisi.
Hava gidiyor var.
Bu da Zehra'nın evi. Aslında burası hep de olsa iyi kalabalık olur da.
Arsa işte buralarını.
Bura kiminmiş ya? Şurada yol yok muymuş anne?
Onlar burada şey Hacı Ahmet'in diyorlar ya.
Sadece şu kadar mı?
Evet. Bu duvardan o yana kadar.
Hmm.
Bu yana arsa işte elemelerine bak. Biz evlilik bir. Bu yandan kaç kişinin arsası var burada. İşte çevirdik yeri. Bol yeşillik var. Başka bir şey yok.
Aynen, bol ot. Temiz havası var. Bol bol da.
Bol temiz havası var. Hiçbir şey var mı?
Başka hiçbir şey yok.
Başka koku moku yok.
Bir fabrikası yok, bir sanayi bölgesi yok, bir iş çalışma ortamı yok, hiçbir şey yok.
Yok canım bir şey.
Ama sadece böyle havası,
Temiz havası var.
yani köy hayatı dört dörtlük.
Yani böyle köy hayatı işte tam
Bol çiftçilik yapacağım burada. İnek tana, koyun kuzu, bağ bahçe, ekim dikim, tarım.
Bahçe
Hepsini yapacağım burada.
Sadece yeşilliği var. Herkesin hayatının yeşilliği.
Canın sıkılırsa böyle bir çıkıp yürüyeceksin. En güzel tertemiz havası. Safişim de nasıl güzel çıkıyor ya. <laughs>
Bizim çayırlıkta hep şey yok. Yeşillik. Bak halılarımıza bak.
He, toplanacak şimdi.
Buralar iyi, temiz hava.
Şimdi ben gideyim kapıyı peceyi bir süpüreyim bakayım. Canım süpürge işi istedi. Konuş şimdi orada. <laughs> Tripod anne. Hadi. Evet arkadaşlar, biz gezmeden tozmadan geldik. Mantar aradık ama bulamadık.
Ağaç, akşamın cesurluğuna başladık.
Geldim. Akşam akşam bir balkon süpürelim. Çünkü niye? Babam burada çekirdek. Çekirdek yemiş. Yaz olsa dinamayı tutarız buraya.
İnşallah yazı da görecek.
Anlat ne yaptığını bugün Safiye. Ne yaptın bugün?
Vallahi bir gün anca kendimize geldik, yorgun, yorulduk dünden belli. Evin temizliği, çamaşırıydı anca bir.
Ne topladık geldik?
Yaprak topladık.
Yalancı sirken topladık.
Ondan sirken topladık çık kavralım diye. Hiç çok görümdüysen ancak bahçeye giriyorsun, eve girim derken öyle geçiyor.
Pazara gittik.
Gül ağaca gittim, kapıya gittim derken öyle geçti bir. Fatma köy süpürgesini nasıl sever bak, Çorlu'da köy süpürgesi hiç bulamaz, imkanı yok.
Fırça var orada. Burada annemin çiçekleri arkadaşlar. Biraz tavuklar yemiş. Annem hastanedeyken.
Tavuk koyuyor mu deşiyor, giriyorlar deşiyorlar.
Buraya da babam kum döktürmüş arkadaşlar da kalmış. Şöyle.
Hediyenin evine gitsek şey dolar mı ki sen şey?
Akşam gidelim anne kahve içmeye. Babam da gelirse. Hep çayır arkadaşlar annem gelin burası. Heh, işte konuşmayın YouTuber arkadaşlarımla. Hani
Nasıl yeşillik bizim bahçe görünüyor.
kedini çek şöyle geçti.
Kedilerim var iki tane, yavrusu var iki tane. Onlar benim şeyim, şinliğim. Burada büyük bir oda yaptırıyorduk. O da işim hastalancıcık kaldı bura. Burada bizim ekinimiz işte burada. Buraya ektiydim işte ben hep. Arpa bura. Komple arpa hep. Ta babamın evinin oradan ağrı bura arpa. Bura altı dönüm arpa var burada, altı dönüm. Hmm. Bura bizim arsa. He. Orada babamın eviydi. He, bura babamın ocağı. He.
Şu tarafı da göster. Yoncalar.
Burada, burada bizim dayının oğlunun evleri. He. Öyle işte buraları böyle işte. Köyleri böyle. Ekimine dikimine uğraşıyor işte. Yapacak bir şey yok. He. Ah.